Tutmadım pend ey esiri lezzeti dünya gönül. Söyledim çok bir vefadır devleti dünya gönül. Fitnedir evladu emval çün buyurdu Zülcelal. Bi beka zilli hayaldir zineti dünya gönül. Nimeti zehri helahil ekleden bulur memat. Eyler atşan sahibini şerbeti dünya gönül. Fitne ahir zamandan uzlet et pinhana gir. Fitne-i ahir zamandan uzlet et pinhana gir. Akibet afet getirir şöhreti dünya gönül. Cifedir dedi Habibi Kibriya çünkü ana, ehlini eyler melamet işreti dünya gönül. Talihidir kelbu akur bi haya ruyi siyah, pendimi tut ede gör gel uzleti dünya gönül. Pendimi tut ede gör gel uzleti dünya gönül. Sıdkıya buyi vefaya eyleyelim elveda, el verir bunca cefa ve mihneti dünya gönül.
Eyvallah.
Evet.
Kısa kısa izahlarını da alabilirsek hocam.
Şurada bir beyit çok dikkatimi çekti. Orada derinleşmek isterim. İlk beyte bakalım. Matla beyit. Tutmadın pend ey esiri lezzeti dünya gönül. Failatun failat.
Harika değil mi?
Evet.
Tam vezin öğretilecek <laughs> kalitede.
Tutmadın pend ey esiri lezzeti dünya gönül. Ey dünya lezzetine müptela olan gönül, lafımı dinlemedin, nasihatı tutmadın. Söyledim çok bir vefadır devleti dünya gönül. Sana kaç kere dedim, defalarca söyledim. Bu dünya devleti vefasızdır. Aldanma, satar seni. Dedim ama beni dinlemedin ey gönül diyor. Burada gönül kelimesinin yerine nefis deseydi çok daha hakikate uygundu.
Eyvallah.
Fakat şiirde tabii gönül demesi daha uygun. Baştan itibaren pek çok kişinin, hatta hepimizin zaman zaman dünyaya aldanıp da bir tek üzüm tanesi yedirip 10 tokat vuran bu dünyanın o üzüm tanesine aldanıp sonradan tokat yiyince de ben sana dememiş miyim? Bu dünya böyle işte. Ben malımı bilirim diyerek ilk beyitten itibaren kendi kendine kahreden bir levvame ruh hali içinde, yani kendi kendine ayıplayan bir nefs muhasebesi içinde şair kendi gönlüne kızıyor.